Bir uykuyu cananla beraber uyuyanlar, ömrün bütün ikbalini vuslatta duyanlar, bir hazzı tükenmez gece sanmakla zamanı, görmezler ufuklarda şafak söktüğü anı. Gördükleri rüya ezeli bahçedir aşka, her mevsimi bir yaz ve esen rüzgarı başka. Bülbülden o eğlencede feryat işitilmez, gül solmayı, mehtap azalıp bitmeyi bilmez. Gök kubbesi her lahza bütün gözlere mavi, zenginler o cennette fakirlerle müsavi. Sevdaları hulyalı havuzlarda serinler, sonsuz gibi bir fıskiye ahengini dinler. Bir ruh o derin bahçede bir defa yaşarsa, boynunda onun kolları, koynunda o varsa, dalmışsa onun saçlarının raihalesiyle, sevmekteki efsunu duyar her nefesiyle. Yıldızları boydan boya doğmuş gibi varlık bir mucize halinde o gözlerdedir artık. Kanmaz en uzun buseye, öptükçe susuzdur. Zira susatan zevk o dudaklardaki tuzdur. İnsan ne yaratmışsa yaratmıştır o tuzdan. Bir sır gibidir az çok ilah olduğumuzdan. Onlar ki bu güller tutuşan bahçededirler. Bir gün nereden, hangi tesadüfle gelirler? Aşk onları sevk ettiği günlerde kaderden, rüzgar gibi bir şevk alır oldukları yerden. Geldikleri yol, ömrün ışıktan yoludur o. Alemde bir akşam ne semavi koşudur o. Dört atlı o gerdune gelirken dolu dizgin, sevmiş iki ruh, ufku görürler daha engin. Simaları gittikçe parıldar bu zaferle. Gök her tarafından donanır meşalelerle.
Bir uykuyu cananla beraber uyuyanlar, varlıkta bütün zevki o cennette duyanlar, dünyayı unutmuş bulunurken o sularda, zalim saat ihmal edilen vakti çalar da, bir an uyanırlarsa leziz uykularından, baştan başa her yer kesilir kapkara zindan. Bir faciadır böyle bir alemde uyanmak, günden güne hicranla bunalmış gibi yanmak. Ey talih, ölümden de beterdir bu karanlık. Ey aşk, o gönüller sana mal oldular artık. Ey vuslat, o aşıkları efsununa rahmet. Ey tatlı ve ulvi gece, yıllarca devam et.